Benzin ve motorin fiyatı on Eylül iki bin yirmi iki, benzin fiyatı ve motorin fiyatı ne kadar, kaç T L oldu, indirim veya zam geldi mi?
İl
Güncel akaryakıt fiyatları. Brent petrol piyasasındaki hareketlilik, akaryakıt fiyatlarına indirim ve zam olarak yansıyor. Hal böyleyken benzin ve motorin, mazot fiyatı son dakika gelişmeleri, araç sahipleri tarafından yakından takip ediliyor. Geçtiğimiz gün uygulanan çifte indirimin ardından akaryakıt fiyatlarına indirim veya zam gelip gelmediği araştırılıyor.
Peki,
Benzin ve motorin, mazot fiyatı ne kadar, kaç T L oldu, indirim veya zam geldi mi? İşte on Eylül iki bin yirmi iki Cuma İstanbul, Ankara ve İzmir güncel akaryakıt fiyatları ile motorin ve benzin fiyatları son durum.
Benzin ve
motorin fiyatları indirim ve zam haberleriyle araç sahiplerinin gündeminde yer almaya devam ediyor. Brent petrol fiyatlarındaki düşüş sürerken akaryakıt fiyatlarına peş peşe indirim haberleri geliyor. Geçtiğimiz gün benzin ve motorin fiyatlarına gelen dev indirimin ardından bir indirim haberi daha geldi. Araç sahiplerinin yüzünü güldüren indirim sonrası güncel akaryakıt fiyatları araştırılıyor.
Peki,
Benzin ve motorin, mazot fiyatı ne kadar, kaç T L oldu, indirim mi geldi? İşte on Eylül iki bin yirmi iki Cuma güncel akaryakıt fiyatları son durum ve detaylar. Motorine indirim geldi. Brent petrol yüz dolar altındaki seyrini sürdürürken bu durum, benzin ve motorin fiyatlarına indirim olarak yansıyor. Son olarak motorin, mazot fiyatları için bir indirim haberi daha geldi. İşte güncel motorin fiyatları. Motorine bir T L on dört kuruşluk indirim. Geçtiğimiz gün L P G'ye gelen kırk kuruş indirimin ardından bir indirim de motorin, mazot fiyatlarına geldi.
yedi Eylül iki bin yirmi iki
Çarşamba gece yarısından itibaren geçerli olmak üzere motorin litre fiyatına bir T L on dört kuruşluk bir indirim gerçekleşti. Pompa satış fiyatlarına yansıyan indirim ile motorinin litre fiyatı İstanbul'da yirmi beş T L'nin altına geriledi.
Benzin
grubunda ise şimdilik bir fiyat değişikliği beklentisi bulunmuyor. İstanbul akaryakıt fiyatları. İstanbul motorin fiyatı, yirmi dört T L seksen altı kuruş. İstanbul benzin fiyatı, on dokuz T L yirmi üç kuruş. İstanbul L P G fiyatı, on T L doksan sekiz kuruş. Ankara akaryakıt fiyatları. Ankara motorin fiyatı, yirmi dört T L doksan yedi kuruş. Ankara benzin fiyatı, on dokuz T L otuz altı kuruş. Ankara L P G fiyatı, on bir T L. İzmir akaryakıt fiyatları. İzmir motorin fiyatı, yirmi beş T L bir kuruş. İzmir benzin fiyatı, on dokuz T L otuz altı kuruş. İzmir L P G on T L yetmiş üç kuruş.
fiyatı,
Akaryakıt fiyatları, Türkiye'nin de dahil olduğu Akdeniz piyasasındaki işlenmiş ürün fiyatlarının ortalaması ile dolar kurundaki değişiklikler baz alınarak rafineriler tarafından hesaplanıyor. Bu hesaplanma sonucunda dağıtım firmalarınca uygulanan fiyatlar, rekabet ve serbestliği nedeniyle şirketler ve kentlere göre küçük değişiklikler gösterebiliyor. Bu tür videoların devamı için lütfen abone olunuz, izlediğiniz için teşekkür ederiz.